Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Ece Gürler Art Türkiye'de bugün bir kış manzarası çiziyoruz. Ufak da bir tilkimiz var ortada. Hemen göstereyim. Nasıl? Tatlı değil mi? Bence güzel. Hep beraber bu güzel manzarayı çizeceğiz birazdan. Eğer benim uzun, eş zamanlı, adım adım anlatımlı videolarıma ulaşmak isterseniz adresim patreon nokta com slash Ece Gürler. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Daha önce sulu boyalarla ilgili verdiğim yirmi beş tüyoyu anlattığım videomu izlemediyseniz buraya koyuyorum sizin için. Mutlaka bir göz atın derim. Sulu boyalarımız hazır mı? Kağıtlar hazır mı? Siz hazır mısınız? Hadi o zaman boyayalım. Bu gördüğünüz resmimizin son hali. Hep beraber şimdi adım adım yapacağız. Hangi renkleri kullandığımı ve hangi materyalleri seçtiğimi size video boyunca anlatacağım. Eğer boyalarınız hazırsa, fırçalarınız da hazırsa hep beraber resmimizi yapmaya başlayalım. Hadi bakalım, şimdi ilk taslağımıza başlıyoruz. Taslağımızı silmemiz gerekiyor. Çünkü eğer taslağımız o şekilde kalırsa çok da güzel bir görüntü vermiyor gerçekten. Silmek için yoğurma silgimi kullandım ama siz herhangi bir başka silgiyi kullanabilirsiniz. Eğer silmezsem sonra o sulu boyalar maalesef e, kurşunla karışabiliyor. Çok kötü bir görüntü oluşturabiliyor gerçekten. Burada görmüş olduğunuz Payne's Grey rengini Cerulean Blue, yani böyle gök mavisi e, ile karıştırıyorum ve içine birazcık da beyaz kattım. Bu karışımı önce elde etmek çok önemli. Çünkü ıslak üzerine ıslak metodu yapacağız birazdan. Gördüğünüz gibi ıslak üzerine ıslak metodumda kağıdı ıslattığımız zaman kağıt kurumadan hemen boyayı üzerine sürmemiz gerekiyor. O yüzden boyayı önceden hazırlamak çok önemli. Ben burada mop, yani paspas fırçamı kullandım. Siz herhangi bir orta ya da büyük boy kullanabilirsiniz. Altta Altta kar etkisi yaratmak istedim. Bunun için birkaç damla temiz su ıslak boyanın üzerine damlattım. Sonra da peçetemle bastırıp çektim. Bu şekilde güzel kar katmanları oluşturabilirsiniz. Geldik ağaca. Şimdi ağacı yaparken Payne's Grey kullandım. Payne's Grey'in birazcık daha koyu tonuna yaklaştım. Çünkü gökyüzünden daha koyu ton olmasını istediğimden. Çam ağaçları yukarıdan aşağıya doğru gittiğinizde tabii ki yoğunluğu artar. Dalların uzunluğu da artar. Bunu unutmayın. Çok böyle rastgele fırça darbeleriyle çam ağaçlarını kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Ben birazcık zeytin yeşili de ekledim aralarına.
Gelelim tilkimize. Tilkimizin ilk katmanını ıslak üzerine ıslak metoduyla yapıyoruz yine. Burnt Sienna ve Raw Umber renklerini karıştırdım. Bu birazcık kestaneye çalan kırmızıyla sarımsı kahverengi, hardal rengini karıştırdım. Detayları kuruduktan sonra ekleyeceğiz ama şu anda yaptığımız tek şey ilk katmanını oluşturmak. Şimdi sıra geldi bazı bitkileri orada tamamlamaya, yaprakları yapmaya. Bunun için de en küçük fırçanızı almanızı tavsiye ediyorum. iki üç numara olabilir. Daha küçüğü varsa daha küçüğü de olur. Burada Payne's Grey, yani bu mavi gri karışımı olan rengimi batırdım. Onunla bazı yaprakları yaptım. Bazı yaprakları da yeşille karıştırdım bu mavi rengimi. Yani istediğiniz rengi aslında yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey, sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ben burada sadece yeşil ve mavi tonlarını kullanmayı tercih ettim. Bu taraftaki yaprakları yaparken ufak fırçayı kullanmak çok önemli. Çünkü çok ince detaylara giriyoruz. Sakın onu büyük fırçalarla yapmayı denemeyin. Ama eğer büyük fırçanızın tabii ki mesela mop fırça gibi ucu ince ise yapabilirsiniz. Sıra geldi tilkimizin detaylarına. Buradaki en koyu detayları, yani kulak, burun ve ağız detaylarını siyah ve burnt umber, yani koyu kahverengi, bu hani normalde ağaç çizdiğimiz kahverengiler var ya, onunla karıştırarak yaptım. Diğer geri kalan yerleri de yine burnt sienna, yani kestane rengi ve hardal rengini karıştırarak yaptım. Katmanlar uygulamak çok önemli. Eğer tüy detayı vermek istiyorsanız, tüy görüntüsü vermek istiyorsanız sulu boyada birkaç kat yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ayakları için de yine aynı o siyah kahverengi karışımını kullandım. Sıra geldi geri kalan bitkileri tamamlamaya. Burada bazı yapraklar birbirinin üzerine katlanmış. Bu katlanma hissini verebilmek için gördüğünüz gibi farklı tonlar denemeye çalıştım. Özellikle Payne's Grey renginde. Tonlamalara dikkat ederek yaptık bunu. Birçok yaprağı var bu bitkilerin. İstediğiniz kadar yaprak koyabilirsiniz ama fazla da aşırıya kaçmamak lazım. Doğal görünmesi gerekiyor.
Bunları yaptıktan sonra hemen o kırmızı çeri bitkilerini de yerleştirdim tek tek, yine ucu sivri olan ufak fırçamla. Eğer fırçanıza çok fazla e, su geliyorsa, eğer boyanız çok fazlaysa ya da suyu çok fazlaysa bir peçetenin üzerinde önce bir kez değdirerek sonra kağıdınızın üzerine uygulama yapabilirsiniz. Renklerden emin değilseniz önce başka bir kağıt, dosya kağıdı üzerinde deneyebilir, sonra kağıdınıza uygulayabilirsiniz. Sıra geldi kara, kar tanelerine. Ben üç tane çok büyük kar tanesi yaptım gördüğünüz gibi. Burada yaptığım şey aslında dört tane çizgiyi birbirini kesecek şekilde uyguladım. Aralarını da nokta nokta şeklinde, dairesel şekilde birleştirdim. Yaptığım tek şey buydu. Birazcık kolaya kaçmış olabilirim. Siz de istediğiniz gibi bu kar tanelerini yerleştirebilirsiniz. Bunun dışında tabii ki daha fazla kar taneleri yerleştireceğim. Birazcık daha büyük, ince ince olmayacak bunlar ama bu kadar da büyük olmayacaklar. Burada beyaz guaj boya kullandım. Maalesef sulu boya kullanamıyoruz burada. Çünkü sulu boya istediğimiz opaklığı vermiyor. Biraz fazla transparan kaçıyor. O yüzden beyaz guaj boyanıza çok az su ekleyerek bu kar tanelerini yapabilirsiniz. Yalnız şunu da unutmayın tabii ki guaj boyada uyguladıktan sonra rengi açılıyor. İlk uyguladığınız gibi bembeyaz kalmıyor. Tabii ki kar yağdığı için kar ağaç dallarının üzerinde de birikecek. Bunları da ağaç dalları üzerine sadece fırçamı bastırıp çekerek bunları da ağaç dalları üzerine koyuyorum. Şimdi sıra geldi normal kar tanelerine. İnce kar tanesi yapmak istediğimizde biliyorsunuz daha önce de göstermiştim. Eğer izlemediyseniz burada bulabilirsiniz. Eski bir diş fırçasını alıp beyaz guaja batırıp sıçratma metoduyla yapabilirsiniz. Ama çok ince kar oluşturuyor bu tür bir yöntem. Ben birazcık daha kalın istediğim için fırçamı kullandım bu kez. Tamamıyla yuvarlak değiller bunlar. Çok mükemmel bir şekilde yuvarlak yapmaya gerek yok. Sadece bir iki fırçanızı çevirmeniz yeterli. E tabii ki karın içerisinden baktığımız için tilkimize, tilkimizin üzerinde de karın olması gerekiyor. Bunları da ekliyoruz.
Son koca kar tanemi de buraya ekliyorum ve bitiriyoruz. Aslında bu sağ tarafta beyaz gibi görünen yer beyaz değil, çok açık şekilde mavi ama ışığım çok parlak olduğu için görünmemiş. Onu bir göstereyim size nasıl görünüyor diye. Gördüğünüz gibi bembeyaz bir yer değil aslında, oranın da üzerinde karlar var. Arkada ormanın başlangıç yerini betimlemek için Payne's Grey ile geldiğim çizgiyi beyaz bir çizgiyle devam ettirdim ki orada kar toparlanmaları olduğunu gösterebileyim. Boyamamız bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beni desteklemek isterseniz abone olmanız yeterli. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Nice mutlu yıllara. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon nokta com slash ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.